Bunları düşünecek çok zamanları olacak. Şu anda iyi günleri. Geçen gün Sayın Başbakanımızla da konuştum. Artık bunlar mahkemeye çıkarken Guantanamo'da olduğu gibi bunları da tek tip elbiseyle çıkaralım. Tek tip elbiseyle. Ülke ve millet olarak biz on beş Temmuz'dan çıkardığımız dersler ışığında yolumuza devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizi bu tür ihanetlerden, her türlü düşman saldırısından, yerden ve gökten gelecek afetlerden korusun. Sözlerimi tabii burada böyle bir mekan açıyoruz. Buna ne yakışır? Arif Nihat Asya'nın, evet, o çok sevdiğim, her fırsatta tekrar, tekrar ettiğim duasıyla bitireceğim. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım.
Bilmiyorum ya, bakacağız. Müsait zamanda.
Mahyasızdır minareler.
He?
Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım.
O zaman sen tut şöyle.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yollarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Farkında mısın?
Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım.
Sakın
Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Sen daha iyi çağır, onu anlıyor. Geç.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Evet, Rabbime beni böyle bir milletin mensubu olarak yarattığı için hamd ediyorum.
Tüm arkadaşlarımla birlikte bu yolda hizmet etme fırsatını bizlere lütfettiği için hamd ediyorum. Şehit yakınları ve gazilerimizle birlikte bu açılışı yaptıktan sonra uçaklarla bombalandığı saatte Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde yapılacak törende milletimizle birlikte olmak için şimdi de Ankara'ya hareket edeceğiz. Orada da yine aynı şekilde şehitler mekanını ve bunun yanında da parlamentonun önünde aynen bu şekilde evet büyük bir mitingimizi yapacağız. Beştepe Millet Camii'nde kılacağımız sabah namazının ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önünde yapılan Şehitler Abidesi'nin açılışını gerçekleştireceğiz.
Mustafa abi seni çağırıyor.
Bu gece yirmi dört on üçte okunan salalarla tüm Türkiye'de milli birlik yürüyüşleri ve demokrasi nöbetleri başlayacaktır. Evet, İstanbul benim canım. Vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik.
Ben de böyle tutayım.
iki yüz elli şehidimize burada dikilmiş olan serviler var.
Bakın gelin, gelin, gelin.
Servi, Endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat.
Mustafa Karslıoğlu.
Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Demokrasi nöbetleri yarın gece yirmi dörde kadar sürecek. Bir kez daha on beş Temmuz ve terörle mücadele şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Gazilerimize sıhhat ve afiyet temenni ediyorum. on beş Temmuz'un yıl dönümünde düzenlenen programlara katılarak şehitlerimizin hatıralarına, gazilerine, ülkesine, devletine, demokrasisine, geleceğine sahip çıkan milletimin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Teşekkürler İstanbul.
Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız, Başgazimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan size hitap ettiler, teşekkür ediyoruz. Bir hatırlatma hemen, kayıp çocuklarımız var. Gülbahar Suncar kız çocuğu, on yaşında, bulanlar hemen emniyet teşkilatlarımıza, emniyet mensuplarımıza teslim etsinler. üç yaşında kırmızı tişörtlü, omzunda Türk bayrağı var. Ayşegül isminde bir kız çocuğumuz yine kayıp. Evet, burada küçük bir yavrumuz daha var. Hemen arkadaşlarımız sizlere gösteriyorlar. Tanıyanlar, bilenler, akra ailelerini tanıyanlar varsa hemen platformdan e, teslim alabilirler. Evet, burada işaret ediyorlar arkadaşlar. İlgilenelim onlarla. Devam ediyoruz. Şimdi değerli Adanalılar, yorulduk mu? Bir duyalım bakalım, yorulduk mu? Daha gür bir sesle. Yorulduk mu? Yorulduk mu? Allah'ına kurban Adana. Nöbetteyiz, sabaha kadar buradayız. Şimdi
Reis ne yapıyorsun?
evet, şimdi minik bir yavrumuz gelecek huzurlarınıza. İsmi Çiğdem. Henüz on yaşlarında.
on beş Temmuz
Bakalım, bakalım size ne okuyacak? Gel bakalım, gel bakalım Çiğdem.
on beş Temmuz vesilesiyle Merkez Cami'deyiz.
Çiğdem'e bir alkış istiyoruz. Kuvvetli bir alkış.
on beş Temmuz selam olsun. Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Selam olsun aksakallı yiğit delikanlılara. Selam olsun ölüme meydan, ölüme meydan okuyan tüm canlara. Ve selam olsun kefenim sırtımda diyen başkomutanlara.
on beş Temmuz'un yıl dönümü için Merkez Park'tayız, meydanlardayız.
Helal olsun bu yiğitleri doğuran el öpülmesi analara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Helal olsun meydanları dolduran güzel insanlara. Ve helal olsun gövdesine kurşunları siper eden adamlara.
Babam ilk defa
Yazıklar olsun tiyatro diye dalga geçen dal kavuklara.
Ne, Sefa ne yapıyorsun?
Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara.
Ne yapıyorsun?
Yazıklar olsun vatan elden giderken kaygısızlara.
İyi, Babam ilk defa pantolon giydi.
Yazıklar olsun varlığımızı diş bileyen namussuzlara.
<laughs>
Ve hakkımız haram olsun kendi milletine silah sıkan saygısızlara. Ne mutlu Türkiye'm diyene, selam olsun Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a.
Çiğdem kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Şöyle gönülden, yürekten bir alkış istiyorum sizlerden. Burayı inletelim. Teşekkür ediyoruz. Nöbetimiz devam ediyor. Unutturmayacağız. Asla unutmayacak, asla unutturmayacağız.
Paylaştın mı benden?
Vatanımıza, bayrağımıza, devletimize, milletimize sahip çıkacağız. Değerli analar, on beş Temmuz'un o gecenin, o gecenin bir kahramanı daha vardı.
Bir şey olmaz ben canlı.
O gecenin bir delikanlısı vardı. O Niğdeliydi. Tanıyorsunuz onu. Unutmak mümkün mü onu? Şehit Ömer Halis Demir. Evet, şimdi onunla özdeşleşen bir yıldır duygulanarak dinlediğimiz bir şiirimiz var. Onunla özdeşleşen. Hep beraber dinleyelim mi? Dinliyoruz.